Herkese merhabalar. Bugün sizlerle iki renkli, aslında yemeğe alışık olduğumuz, e, kek tarifimi paylaşacağım. Ama tek farkı, e, içerisinde Türk kahvesinin olması. Yumurtalarımı, e, geniş bir tane kasemin içerisine alıyorum ve, e, güzelce yumurtalarımın birbirine geçmesini sağlıyorum. Daha sonra üzerine, e, bir su bardağı şekerini ilave edip böyle beyaz beyaz olana kadar iyice çırpıyorum. İsterseniz bu sırada mikser de kullanabilirsiniz. Ama elinizle çırpacaksanız da, e, bir on beş dakika kadar çırptım ben elimdeki tel çırpıcıyla. Bu şekilde bembeyaz olana kadar çırpmaya devam edip üzerine bir su bardağı süt ve, e, sıvı yağını ekliyorum. Onları da güzelce, e, karışımımın içerisine yediriyorum. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Yani Türk kahvesini aslında birazcık daha fazla katabilirmişim. Gerçekten o da güzel bir aroma ve koku veriyor kekin içine. Daha sonra üzerine de iki su bardağı kadar un ilave ediyorum. Güzelce onları da karıştırıyorum. Kek hamurumun içerisine bir paket vanilya ve bir paket kabartma tozunu ilave ediyorum ve güzelce onları da çırpıyorum. Ee, siz Türk kahvesi kullanmak zorunda değilsiniz. İsterseniz filtre kahve de kullanabilirsiniz. Nescafe de kullanabilirsiniz. Hepsi olacaktır. Amaç burada zaten, e, kahve tadını kekin içerisine vermiş olmak. Şimdi güzelce her tarafını yağladığım kek kalıbımın içerisine hazırlamış olduğum, e, karışımın yarısından fazlası olacak şekilde, e, döküyorum kalıbıma. Yarısından fazlasını döküyorum çünkü kakao çok yoğun olduğu için kekimin tamamını kakaolu olmasını istemiyorum. Az bir şeyini kakaolu yapsak zaten yeterli oluyor. Şimdi ayırdığım beyaz hamurumu içerisine Türk kahvesini ve kakaosunu ilave ediyorum. Güzelce onları da hamurum böyle tek renk olacak şekilde karıştırıyorum. İyice çırpıyorum ki kakao rengini versin, tek renk olsun. Gördüğünüz gibi iyice karıştırdım ve geri kalan bu hazırladığım kakaolu harcımı da kekimin üst kısmına döküyorum. Siz yok istemiyorum ben vanilyalı derseniz de tamamını kakaolu yapabilirsiniz. Sadece ölçülerini biraz arttırarak, yani kekin, e, koyuluğuna, renginin koyuluğuna bakarak, e, kakao ilave edebilirsiniz. Yani aslında sizin damak tadınıza kalmış ama iki renkli olarak da güzel oluyor bence.
Şimdi bir kürdan yardımıyla, e, böyle çizikler atıyorum. Ebru ile gibi olsun diye. Hem de karışsın, dibine de kakaolu gitsin diye her yerine yapıyorum bu işlemi. Üzerine de, e, damla çikolatalardan ekliyorum süs olması açısından. Ve yüz seksen derecelik fırında üzeri kızarana kadar pişireceğim ve fanlı ayarda oluyor. Yani alt üst açık ve fanı da açık olacak fırının. Kekim fırından çıktı ve, e, hemen böyle girintili kalıplar kullanıyorsanız eğer kolay çıkması açısından bir tane, e, kurulama bezini güzelce ıslatın ve kek kalıbının etrafını sarın ki böyle yaptığınız zaman daha kolay kalıptan ayrılacaktır. İyice soğuduktan sonra da bir tabak üzerine ters çeviriyorum kek kalıbımı. Gördüğünüz gibi hemen çıktı zaten, hiç zorlanmadı bile. Kek kalıbında da tek bir kalıntı kalmadı. Enfes görünüyor gerçekten ve üzerine isterseniz dilerseniz de pudra şekeri, çikolatalı sos dökebilirsiniz. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Yeni tariflerde görüşmek üzere.